Sıkı maliyeci duruş, sıkı para politikası duruşu aslında pek de fazla şirkete yaramıyor gibi. İthalatçı olsun, ihracatçı olsun, finans olsun, üretim olsun. Herhangi bir tanesinde bir pozitif hikaye yaratabildik mi? Yani sıkı duruşun neticesi olarak yaratamadık.
Hı hı.
Eğer ki senin kurun sabitse ve yüzde elliler civarında bir faiz e, önerin varsa sabit faiz, yüzde ellilik T L faizi eşittir euro ya da dolar bazında da yüzde elli faiz demek.
Yeme de yanında yat.
Aynen öyle.
<laughs>
İlk göreceğimiz Merkez Bankası hareketi yılın son çeyreğinde faiz indirimi olacaktır. Merkez bankaları yukarıya asansörle çıkar, aşağı merdivenle iner. Yani beş yüz bips yukarıya yaptık faiz, artık aynı hızla aşağı gelemeyiz. yirmi beş bips, elli bips yapacaksın ki yabancı desin bu kaçırmak üzereyim treni, koşarak gelip T L varlık almalıyım. Aksi takdirde faiz o kadar düşecek ki ben bu treni kaçıracağım.
Hı hı. Oksijen T V ekonomi sohbetleriyle karşınızdayız. Bu hafta konuğumuz Oksijen Gazetesi yazarı ve Pardus Portföy Yönetim Kurulu Başkan Vekili sevgili Mete Yüksel. Mete, hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi Mete, aslında gündem yoğun. Bir yandan Türkiye büyüme hikayesini yavaş yavaş kaybediyor mu? Dolayısıyla da başta borsa olmak üzere artık hikaye biraz daha negatif tarafa dönecek mi? Büyümeyi fiyatlayamayacağız endişesi var. Ama öbür taraftan da ya tamam büyüyemeyeceğiz ama işte ortodoksa döndük, sıkı para politikası, belki enflasyonu bile tek haneye indirebiliriz. Biraz hayal tabii şu an uzun vadede ama hani bu da biraz bankalara yarıyor gibi. E, nasıl görüyorsun e, Türkiye hisse senedi piyasası için bu makro hikayeyi?
Sıkı para politikası ve üzerine gelen sıkı maliye politikası ki sıkı maliye politikasının e, şimdiye kadar açıklanmışların ötesinde de önümüzdeki günlerde yeni şeylerin açıklanmasını bekliyoruz. Sıkılaştırıcı önlemler bizim I M F'ye ihtiyacımız olmadan kendi içimizde yaptığımız ve içtiğimiz bir acı ilaçtır. I M F ile beraber yapmış olsaydık işte üç ay altı ayda bir birkaç milyar dolar da üzerine para alacaktık. Fakat o çok daha fazla sık boğaz edecekti bizi. Yani fevkalade e, katı bir şekilde vergilerin uygulanması arzu edilecekti. Maaşların değil enflasyon mertebesinde artması, hani hiç artmaması gibi reçetenin parçaları olacaktı. Biz dedik ki bu kadar katı gitmeyelim. Kendi ilacımızı kendimiz yaparız. Biraz daha zamana yayarız. Şu anda o ilacı içme durumundayız. Bu ilacı içme durumundayken de kendi kendimize bu çıpayı getirdiğimiz için bir yabancı yatırımcı akını oluyor. Ama o akın nereye oluyor? Tahvil bonoya, repoya ve swap tarafına oluyor. Hı hı. Henüz hisse senedi piyasasında e, düzgün bir çizgiyi izleyen bir haftalık giriş görmüyoruz.
Ama real money derler ya hep, yani böyle gerçek para aslında tahvile girer. Katılıyor musun? Yani önce tahvile gelmesi.
En büyük piyasa tahvil bono piyasasıdır. İlk olarak tahvil bonoya gelir ve eğer ki senin kurun sabitse ve yüzde elliler civarında bir faiz e, önerin varsa Sabit faiz, yüzde ellilik T L faizi eşittir euro ya da dolar bazında da yüzde elli faiz demek.
Yeme de yanında yat.
Aynen öyle ve son işte altı aylık, üç aylık zaman zarfına bakıyoruz, Sharpe oranlarına bakıyoruz. Bütün bunların bize gösterdiği dünyanın en iyi carry para biriminin Türk lirası olması şu anda. Bu sebepten ki işte iki hafta önceki veriler iki nokta dokuz milyar dolarlık tahvil, repo, swap'a yabancı girişini gösterdi. Bir önceki haftaki rakam bir nokta yedi milyar dolarda haftalık girişten bahsediyoruz. Hani o da ilk beşteki en büyük haftalık girişlerden biridir. Onun için oraya akın akın geldiğini görüyoruz yabancıların. Ama hisse senedi tarafında şimdi sıkı duruş dediğimiz zaman gerek para politikası tarafında gerek maliyeci politikalarda sıkı duruş aslında hisse senetleri için temel anlamda olumlu bir şey söylemiyoruz anlamı taşıyor. Tamam, sıkı duruş yaptık, yabancı yatırımcı gelebilir. En azından e, para birimi olarak kur tarafında yanlış tarafta kalmayacağının farkında olarak yatırım yapabilir. Ama şirketlere bakalım, sektörlere bakalım kısaca. Bankacılık sektörüne bakıyoruz. Hala otuz iki günde bir döndürmeleri gereken mevduat var. E, sıkı duruş, yani işte para politikasında faizlerin yükselmesi, aktarım mekanizmasının işlemesi bize şu demek: otuz iki günde bir daha yüksek, daha yüksek, daha yüksek faizlerle mevduat toplayacaksın.
Doğru.
Fakat öte yandan krediyi altı ay önce vermişsin. yüzde kırk hala üzerindeki faiz oranı. Bir anda negatif spread'e geçirmiyor mu senin Türk lirası tarafında?
Kesinlikle.
E şu anda gördüğümüz resimde bu. T L tarafta negatif spreadler bankacılık sektöründe mesela devam ediyor. Üzerine üstlük yüksek faiz dediğin zaman, artı işte vergileri arttır, harcamaları kıs dediğin zaman ekonomideki büyümeye de bir miktar çelme takıyorsun. Ve ekonomideki büyüme yavaşladığı zaman ekonomideki büyümeye çok duyarlı bazı sektörler var. İşte consumer cyclicals, yani keyfe keder tüketim, ihtiyari tüketim.
Hı hı.
Senin ihtiyacın yok ama ekonomi çok iyi, paranın da gidecek çok fazla adres yok. Gidip yeni bir mobilya takımı alabilirsin kendine, beyaz eşyanı değiştirebilirsin, arabanı değiştirebilirsin. Şimdi yüksek faiz ortamında ve paranın az olduğu ortamda onu yapmamayı tercih ediyorsun. Eş zamanlı olarak sen bunu yapmamayı tercih ediyorsun. Borçlu şirketler de var. Kredi almaları lazım. yüzde yetmiş yetmiş beş faize razı olup o borcu aldıkları zaman nasıl bir FAVÖK, operasyonel kar yaratacaklar da o borcu servis edip üzerine de kar kazanacaklar.
Kâr edecek. Çok zor.
Şimdi onlar kar edemezken keyfe keder tüketim tarafında bu durum söz konusuyken ithal mal, işte ithal edip de Türkiye'ye satanların e, iyi günleri geride kaldı.
Hı hı.
Herkes önden yüklemeli olarak o tüketimi yaptı. Kur da stabil gidiyor. Şu anda hani ikinci bir araba alayım yanda dursun yatırım amaçlı diyen kimse yok. O tarafta kaybediyoruz. İhracatçıya bakıyorum.
Bu arada çok özür dilerim. Otomotivle ilgili ilk defa bırak araç bulunamamasını e, indirim pazarlıkları başladı galerilerde.
Aynen öyle. Şu anda indirim yapıp müşteri çekmek için bir rekabet içine girdiler.
Kesinlikle.
Çok uzun süredir unuttuğumuz bir mevzuydu. E, ihracatçılar tarafına bakıyorum. Şimdi Ee, tamam bir akım var tahvile, repoya, swap tarafına. T L kuvvetli gidiyor. Yani ne kadar sterilize etmek için çalışırsa çalışsın Merkez Bankası rezervleri müthiş güçlendiriyor. Şu anda neredeyse net rezerv e, eksi altmış beş milyar dolarların sıfırlara doğru yaklaşmış durumda. Ama ihracatçı ne durumda diye baktığımız zaman güzel, bizim ihracatçılar, beyaz eşyacılar, otomotivciler, hazır giyimciler, hazır gıdacılar.
Kan ağlıyor.
Yani aslında minimum katma değerle biz ihraç eden bir ülkeyiz. yüzde sekiz, yüzde on gibi FAVÖK marjlarıyla çalışmıyorlar mı? E, senenin başından bu yana bakıyoruz. En son reel efektif kur endeksinde yüzde sekizlik senenin başından bu yana değerlenme vardı. Büyük ihtimal şu geldiğimiz nokta itibaren yüzde onlara falan ulaşmıştır artık o en son açıklanan veriden bu yana. E, bu arkadaşlar nasıl karlılıklarını daim edecekler? Şunu yapmaları lazım. Yani cirolarını kaybetmeyi göze alamazlar. Çünkü kaybettikleri pazarlara bir daha giremeyebilirler. Ondan dolayı da marjımdan feragat ediyorum diyecek.
Kârdan mecbur feragat edecek.
Kesinlikle. Yani yüzde onla çalışıyordum. yedi ile beş ile üç ile çalışmaya razı olacağım. Nefesimi tutacağım. Bir gün iyi günler gelecek ve kâr edeceğim. Bunun umuduyla duruyor. Ama bak şu, şu ana kadar saydığımız bütün bu sektörler ithalatçı olsun, ihracatçı olsun, finans olsun, üretim olsun. Herhangi bir tanesinde bir pozitif hikaye yaratabildik mi? Yani sıkı duruşun neticesi olarak yaratamadık.
Hı hı.
Bir de değerlemelere bakıyorum. Tam bankalar, yabancı geldiği zaman banka alır. Banka aldığını da görüyoruz yabancının. Özel büyük bankalar ilk tercih. Çünkü özel büyük bankalar süper şeffaf mali tablolara sahiptir. Anlaşılırdır. seksen tane sektöre, bütün o seksen tane sektörü analiz etmeden tek banka hissesini alarak ekspoze olursun. Onun için yabancılar severler. Yatırımcı ilişkileri mükemmeldir. Onun için yatırımcı son derece likittir.
Likit kağıtlardır zaten.
Kolayca girersin, kolayca çıkarsın. Çok fazla piyasa fiyatını bozmazsın. Bunun için bankaları tercih eder ama yabancı da aklını kaybetmiş değil ki fiyat ne olursa olsun ben banka alacağım diye bir trade olamaz ki. Yani bir buçuk ikilik piyasa değeri defter değeri çarpanları görüyoruz. Arkadaş iki sene önce sıfır nokta dört sıfır nokta beş yani öz sermayesinin yarısında işlem görüyordu. Şimdi öz sermayesinden yüzde elli fazla, yüzde seksen fazla fiyatlamalar var. Hani derim ki iki sene önceye göre öz sermaye karlılıkları çok yüksek. Ondan dolayı hak ediyorlar da değil. İki sene önceki öz sermaye karlılıkları üç aşağı beş yukarı şimdikine denk. Hatta risksiz faiz oranı o zaman on puan daha düşüktü.
Doğru.
Yani sıfır nokta dört sıfır nokta beş değil, şimdi hak ettiklerinden daha fazla bir çarpanı hak ediyorlardı aslında o dönemde. Onun için fiyatlanmış diyebiliriz bankalar içinde. Yani baktığımız zaman sıkı maliyeci duruş, sıkı para politikası duruşu aslında pek de fazla şirkete yaramıyor gibi. Ee, en azından piyasanın ağır top şirketleri bundan istifade edemiyor. Şeye baktık mesela bu emtia ile ilgili şirketler.
Hı hı.
Döngüsel şirketlerin emtialı kısmına baktık. Petrokimyaya bakıyoruz ya da demir çeliğe bakıyoruz.
Yani demir çelik fiyatları, işte yassı çelik olsun, uzun çelik olsun, hurda çelik olsun, hepsinin fiyatı aşağı geliyor. Dünyada anlamlı bir talep yok. E o tarafta emtia döngüsü yukarıya dönmüyor. Petrokimyaya bakıyoruz keza. Yani plastiğe talep yok. Yani çok az var. Hala o döngü aşağı doğru iniyor fiyatlamalar. E, dünyanın genel büyümesiyle ilgili bir sıkıntı olduğunu bu zaten bize gösteriyor. Yani geriye sadece güzel şunlar kalıyor. Enflasyon ortamında kendini koruyabilecek hangi sektör varsa şu ortamda o tarafa sığınmak gerekiyor.
Yani şok, BİM, Migros artık böyle boğazımızdan ağzımızdan çıktı. Yani hisseler de çok yükseldi. Ben de onu soracaktım. Şimdi bu anlattıklarını hani ilk bölümde mesela şöyle hani Mete Yüksel'in manşeti desem hangi şirkete yaklaşacağımı şaşırdım. Çünkü hepsinden uzak durun diyorsun. İhracatçılar için uyardın. E, keza e, bu tüketim ürünleri için biraz duraksama diyorsun. E, öte yandan bankalar yeterince yükseldi diyorsun. Şimdi öbür taraftan baktığımızda da enflasyon, gıda hikayesi özellikle yarar ama onlar da çok gitmedi mi sence?
Gitmediler, gitmemekten öte oradaki handikap da enflasyon muhasebesinden kaynaklanıyor.
Hmm.
Yani e, bu işte e, Migros'u, Şok'u, BİM'i, Bizim'i, yani perakende sektörü, ticaret yapan şirketler malı alıyorlar.
Hı hı.
Üzerine herhangi bir katma değer koyuyorlar mı? Koymuyorlar. Bekliyorlar, satıyorlar. Bir ay bekliyorlar, iki ay bekliyorlar. Bir ay bekledikleri zaman yüzde üç civarında bir enflasyon yiyorlar. İki ay beklediklerinde altı enflasyon yiyorlar. E zaten bunların FAVÖK marjı kaç? yedidir, sekizdir. Enflasyon muhasebesiz ortamda yedi sekiz FAVÖK marjı olan bu şirketler enflasyon muhasebesi bir başladı. Bir ay tutuyorsan stoğu üç puan feragat ettin EBITDA marjından. İki ay tutuyorsan operasyonel kar marjın altı puan düştü. Ondan dolayı şu anda yüzde iki, yüzde üç marjlarla çalışmak zorunda kalıyorlar. O tarafta da aslında kafamız son derece rahat değil. Enflasyondan koruma sağlayan yeni sektörler, yeni şirketler keşfetmek lazım. Bizim oradaki keşfimiz şudur. Tuhaf bir şekilde her zaman keyfe keder tüketimin bir parçası, ihtiyari tüketimin bir parçası zannettiğimiz telekom sektörü mesela müthiş bir şekilde enflasyona karşı koruma sağlıyor. Paket fiyatları üçe katlamış. Yani ciro artarak devam ediyor. Reel anlamda işte en büyük mobil telekom operatöründe yüzde onlar civarında ciro artıyor. FAVÖK'e bakıyorsun, operasyonel kâra yüzde yirmi arttırmış. Yani tarihte gördüğümüz neredeyse en yüksek operasyonel kâr marjına ulaşmış. Bakıyorsun çarpanlarına, üç buçuk yıllık operasyonel kârında firma değeri var. Yurt dışında altılar civarında. Müthiş de iskontolu. E büyüyorsun, enflasyona karşı koruma sağlıyorsun. Hem de iskontolusun. Burada sığınılacak bir yer var. Ha, endeksi, BIST yüzü tek başına yukarıya taşımaya yeter mi telekomların bu şekilde koruma sağlaması? Bence yetmez. Sağlık sektörüne bakıyoruz. O tarafta müthiş bir koruma sağlıyor. İşte hastaneler ya da medikal malzeme üreticileri, ilaç üreticileri.
Ciroları artıyor, kar marjları da artıyor. Onun için enflasyona karşı koruma sağlıyor. Eş zamanlı olarak işte sigortalarda koruyucu sigortalar, yan sigortalar inanılmaz hızlı büyüyor. Yaş hızlı bir şekilde yukarıya gidiyor. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımız da bundan dem vurdu. Doğurganlık oranlarının düşmesinden dem vurdu.
Hı hı.
Yani önümüzdeki dönemde yaşlanan bir nüfusumuz olacak. Daha fazla sağlık hizmetine e, ihtiyacı olan bir nüfusumuz e, olacak. Sigorta hizmetlerinden yararlanmak, daha kaliteli hizmet almak için belki devlet hastanelerini değil ama işte borsada da işlem gören bir takım özel hastaneleri tercih edecekler.
Hı hı.
Turizm çok iyi gidiyor ama turizmin tamamı işte tarihi ve turistik yerleri gezmek için gelmiyor. Bizde hani estetiksel saç ekimi için, diş yapımı için gelen turistler de var.
Doğru. Sağlık turizmi.
Sağlık turizminin etkisini de üst üste koyduğumuz zaman katalisti bol, enflasyona karşı koruma sağlayan o tarafta bir sığınılacak limandır.
Peki şimdi e, gelelim bankalara değindin ama e, bu Yapı Kredi'nin e, satış hikayesi. Sence bankalarda birçok analistin yanılması demeyeyim ama erken pozisyon kapamasının e, sebebi bu muydu? Yani çünkü ben hatırlıyorum bu senenin başına bak döndüğümüzde ya evet bankalar, holdingler olumlu ayrışacak deniliyordu ama bu kadar bankaların rally yapmasını da beklemiyordu birçok analist. Biraz böyle sürpriz e, yarattı mevcut performans. Sırf bu Yapı Kredi satış hikayesi mi bankaları destekledi? Çünkü yabancı da yok.
Hayır, yani
Yani bireysel mi alıyor? Kim alıyor bu bankaları?
en başa dönerek bakacak olursak aslında yabancı geldi. Yani her hafta düzenli gelmiyor belki ama yabancının net bir girişi olduğunu hisse senetlerine görüyoruz.
Bu arada çok özür dilerim. Bir yılda ben Mehmet Şimşek'in bir yıllık bilançosunu geçen hafta yazımda yazmıştım. on milyar Türkiye'ye para gelmiş. Hı. Ama tabii e, çok yüksek değil ama yine de on milyar dolar azımsanacak bir rakam değil. Büyük bir çoğunluğu da galiba yedi, altı buçuk yedi milyarı da hisse piyasasına ait.
Evet. Ee, Yani bankalara yabancı girişi olduğunu görüyoruz. Sıkı para politikasının sonucu şudur.
Hı hı.
Hisse alacaksan banka al. Biraz önce sebeplerini zaten saydık. Ee, Bankalara bir teveccüh oldu ve hep şunu öğrendim hayat boyunca.
Bu kadar bekliyor muydun sen?
En başta beklemiyordum ama şunu da öğrendim. Öğrendiğim mevzu şu. Değerleme önemli değil. Değerleme süper önemli ama momentum ve katalist olması, o katalist temanın gücü değerlemeden çok daha üstündür.
Hı.
Ve momentumla asla kavga etmeyeceksin. Orada bir momentum varsa, yabancı gidip banka hissesi almak istiyorsa sen hayır, bankaların fiyatlaması çok yüksek. Onun için buradan bankaları shortlayalım. V I O P'ta shortlayabiliyorsun her ne kadar e, pay piyasasında yapamıyor olsan da. Böyle bir öneride bulunmamalısın.
Bu savaşmaya giriyor. Piyasayla savaşmak oluyor.
Piyasayla asla kavga etmeyeceksin. Piyasada bir momentum var, yukarıya doğru gidiyor. En son o momentum devam ederken bu haberler çıktı ve yani işte gelen yüzde altmış bir için yedi buçuk sekiz buçuk milyar dolar gibi bir değerleme var. Tamamına baktığın zaman on üç küsur milyar dolara gidiyor. E, toplam piyasa değeri işte on milyar dolar civarında olsa yüzde otuz daha gidecek yer var. Bir de alanın çoğunluk hisseyi aldığından dolayı çağrı yapması gerekiyor. Yani azınlık olarak sen de bunun ucundan tutacaksın orada ne fiyat veriliyorsa. Heyecanıyla rally yaptık. Ama bu sadece bir haberdi. Bu gerçekleşen, gerçekleşmiş bir şey değil, doğrulanmış bir şey değil taraflar tarafından. To- tamamlanmış bir deal da yok elimizde.
Peki şunu sorayım. Ee, rakam üzerinde çok spekülasyon yapmayalım. Çünkü bilmiyoruz satışın gerçekleşip gerçekleşmeyeceği göreceğiz önümüzdeki dönemlerde. Ama tabii ateş olmayan yerden duman çıkmaz elbette. Fakat e, Koç Holding'i nasıl etkiler olası satış?
Fiyata bağlı. Yani fiyat eğer ki
Bir de o parayı ne yapacak şimdi? Yatırımcı onu da merak ediyor. Yani bir yandan onun da tedirginliği var ya, hani işte acaba yurt dışına mı çıkacak bu para yoksa Türkiye'de başka bir alana mı yatırım yapılacak?
Koç Holding'i değerlerken e, net aktif değeriyle sum of the parts, yani iştiraklerinin değerini alıyorsun, e, güncel değerlemesini üst üste koyuyorsun, üzerine e, net cash'i yani elindeki nakdi ekliyorsun, öyle bir değerlemeye ulaşıyorsun.
Hı hı.
Eğer ki biz zaten işte Koç Holding olsun, Sabancı Holding olsun, bütün holdingleri değerlerken e, piyasa değerlerini kullanıyorsun net aktif değeri hesabı yaparken.
Doğru.
Eskaza piyasa fiyatı on milyar dolarsa, on üç milyar dolar üzerinden bir değerlemeyle satıldıysa bu iyi bir şeydir. Ama on milyar dolarken işte sekiz buçuğa satılırsa mesela bunun yansıması bankaya daha olumsuz olabilir.
Olabilir.
Ee, yani onun hesabı önemli. E, o parayla ne yapılacak? O parayla e, R F üstünden işte e, risksiz faiz oranıyla tahvil alabilirsin. Ya da gidip e, bir telekom operatörüne yatırım yapabilirsin. İstersen gidip ev alırsın kendine. <laughs> Ne yapacağına yani, takip edip göreceğiz. Şu an için bir malumatımız yok.
Peki yavaş yavaş sürenin de sonuna geliyoruz. Bu büyüme tarafına tekrar dönmek istiyorum. Çünkü işte haftayı kapatırken ilk çeyrek büyümesi gelecek. Kabaca yüzde altı gibi bir büyüme bekleniyor. Şimdi tabii yüzde altı büyüme fena değil. Ee, ama Merkez Bankası'nın son enflasyon raporlarında biz gördük ki çıktı açı negatifte. Bu da şu demek, ortalamasının altında büyüyecek. Yani Türkiye daralacak demiyor kimse ama işte ortalamasının altında büyüyecek. İşte uzun vadeli ortalamalarda herhalde yüzde dört civarıydı galiba en son Türkiye büyümesinin. Neler söylersin? Yani yılın geri kalanında biz sence tamamen I M F kurallarını uygulamayacağız ama daha da sıkılaşacak mı? Mesela faiz daha da artar mı? Yoksa yüzde elli sınırda mıyız? Vergiler daha da artar mı? İşte e, büyümeden çok daha fazla feragat eden bir ekonomi politikası görecek miyiz?
Maliye tarafında yapılacak işler henüz bitmiş değil.
E, maliyeci tarafta sıkılaştırma devam edebilir ama para politikası tarafında bence oradayız. Daha fazla faiz arttırımı yapılmasına gerek olmayacak bir durumda olduğumuz zaten yabancı yatırımcının bu faize razı olup gelmesinden, en son zorunlu karşılık artışı getirmezden önce e, T L R F'in kırk yedilere kadar sarkmasından, yani ben bu kadar yüksek faiz istemiyorum, daha düşüğüne de razıyım diyor yatırımcı. Buradan anlıyoruz onu.
Bir yandan rezervleri topluyor Merkez Bankası.
Rezervlerin güçlenmesi, bu zaten kendi kendini besleyen bir döngü. Rezerv güçlendi, yabancı yatırımcı seni daha çok sevdi, yabancı yatırımcı daha fazla girdi. T L değer kazandı, rezerv daha güçlendi, derecelendirme şirketleri görünümü notu arttırdı.
Rezerv daha da güçlendi.
Hı hı. Hep bu kendini içinden besliyor. Ee, bu sürecin zaten içindeyiz ve şu anki faiz yeterli. Eskaza yeterli olmazsa zaten koridorun üst sınırı var kullanılmayan, elliden elli üçe gidersin gerekirse, onun da üç puan üstüne gidersin, elli altı ile G L P kullandırtırsın. Ee, en nihayetinde şimdiki faiz yeterlidir bence. İlk göreceğimiz Merkez Bankası hareketi yılın son çeyreğinde faiz indirimi olacaktır.
Bu yıl faiz indirimi bekliyor musun?
Bu yıl faiz indirimi bekliyorum ve indirim olmasının piyasayı kötü etkilememesini de bekliyorum. Ama şöyle bir şartım var. Merkez bankaları yukarıya asansörle çıkar, aşağı merdivenle iner. Yani beş yüz bips yukarıya yaptık faiz artık aynı hızla aşağı gelemeyiz. yirmi beş bips, elli bips yapacaksın ki yabancı desin bu kaçırmak üzereyim treni, koşarak gelip T L varlık almalıyım. Aksi takdirde faiz o kadar düşecek ki ben bu treni kaçıracağım. Hı hı. Bunu hissettirmek için minicik minicik faiz indirimleriyle aslında şu anda easing cycle'a girdik. Koşarak gel, kaçırıyorsun. Bu mesaj verilirse bence işe yarar.
Bu sözlü yönlendirmeyi yapması lazım Merkez Bankası'nın son çeyrekte.
Yapması lazım.
Mete, çok teşekkür ediyorum değerli katkın için. Çok sağ ol. Evet, Oksijen T V izleyicilerine de teşekkür ediyoruz. Ekonomi sohbetlerinin bu hafta sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.